iki bin yirmi yılını acısıyla tatlısıyla bitirdik. iki bin yirmi bir yılının da tüm insanlara sağlık, mutluluk ve başarı getirmesini diliyorum.
Evet, iyisiyle kötüsüyle iki bin yirmi yılını bir şekilde geçtik. iki bin yirmi yılı gerçekten tüm insanlarda, e, beklenmedik, e, olağanüstü bir takım şeyler yarattı. İşte hastalıklar, felaketler vesaireler. E, iki bin yirmi bir yılının, e, bu tür şeylerden arınmış olmasına, tüm insanlara mutluluk, e, barış, huzur ve sağlık getirmesini diliyorum.
iki bin yirmi bir yılının iki bin yirmiden daha güzel olması dileğiyle tüm Didim halkının yeni yılını kutlar, sağlık ve mutluluk dilerim.
Rehber Gazetesi'nin de yeni yılını kutluyoruz.
Rehber Gazetesi mutlu yıllar diliyoruz.
Diliyoruz, evet.
iki bin yirmi yılını şükür ki kazasız belasız atlattık diyelim bizler açısından. Ülkemiz ve dünya açısından elbette ki çok güzel şeyler yaşamadık ama inşallah iki bin yirmi bir yılı hepimize sağlık, sıhhat, huzur, saadet, bol kazanç getirir. Hepimiz mutlu oluruz inşallah.